Ayşe ile 12 haftada mükemmel bikini vücudu programı sevgili hocamız Mehmet Çetin'le sizler için hazırladığımız videolarla devam ediyor. Eğer hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmanızı öneriyorum. 12 haftada mükemmel bikini vücudunda bölgesel olarak incelmeniz ve sıkılaşmanız için size özel çok harika videolar hazırladık. Bunlardan bir tanesi de bugün şimdi paylaşacağımız hareketimiz acaba ne? Sevgili hocama soruyorum.
Jumping squat, jumping squat.
Jumping squat.
Bugünkü sürpriz hediyemiz jumping squat. Dördüncü haftadan sonra yapmaya başlayacağımız, artık ileri seviyede uygulayacağımız, hatta daha kardiyovasküler, kalp atışınızın yükseldiğini hissedeceğiniz bir egzersiz.
Biraz zorlayıcı bir egzersiz. Aslında siz squat'a yani çömelmeye yabancı değilsiniz. Size daha önce paylaştığım videoların hepsinde bol bol squat'ı yaptırmıştık. Neydi squat hemen hatırlayalım. Çömelmeydi. Şimdi
Şimdi bu harekette şöyle bir eklenti yapacağız. Aşağı inerken kollarınızı geriye bırakmanızı isteyeceğim. Aşağıya doğru indik. Buradan direkt yukarıya doğru sıçramanızı isteyeceğim. Süper. Bu harekette dikkat edeceğiniz noktalar nelerdir? Aşağıya doğru indiğinizde çok fazla öne kapanmayacaksınız ve göğüs kafesiniz hep karşıya bakacak. Yukarıya geldiğinizde sıçrama noktasında ellerinizi mümkün olduğunca yukarıya kaldırmanızı isteyeceğim. Yukarıya kaldırdığınız noktada kalp atışınız hızlanmaya başlayacak. Ve aşağıya düşüş anında muhakkak dizlerinizi yumuşatmaya özen gösterin ve bunu unutmayın.
yumuşakça.